Gün içinde güneşin ışınlarının en dik geldiği zaman öğle saatleri değil midir? Saatleri midir? Evet der buna. Doğru yapmış. Hangilerini söylemiyor? Bu doğru. 4 doğru. Evet, burada yanlış yaptıklarını söylemiş. 3. Kış mevsimi dünyanın her yerinde aynı anda mı yaşanır? Hayır. Buna evet dememiştir. Çünkü kış mevsimi dünyanın her yerinde aynı yaşanmaz ki.
Tabii canım.
Kutuplar daha soğuk, ekvator daha sıcak. Değil mi? Dünyanın ortası sıcak ama yukarısı soğuk çünkü güneş ışınları oraya eğik geliyor. Orası buz gibi oluyor. Gün içinde güneş ışınları dünyaya geliş açısı değişir mi? Değişir çünkü öğlenleri dik gelir güneş, değil mi? Akşamları eğik gelir. İkindi.
Göremiyorum.
Video çekiyorum, video.
Ciddi misin?
Harbi.
Aferin, bu soruyu da doğru yapmış benim bebeğim. Şimdi geldik besinlerimiz konusuna.
Video çekiyorum.
Tamam, dünya ve güneş bitti, şimdi besinlerimiz. Yukarıdaki besinlerin vücudumuzdaki görevi nedir? Tavuk. Tavuk, yumurta, süt. Protein değil mi? Yapıcı ve onarıcı. Bunu yanlış yapmışsın bebeğim. Yapıcı onarıcı bu. Bak tavuk, yumurta, süt.
Bir tane yanlış yapmış.
Süt neydi? Yapıcı onarıcı değil mi? Tavuk yapıcı onarıcı. Protein.
Onu yanlış yapmış.
Evet Utku, protein neymiş?
Hemen onu düzelt. Onu düzelt.
Protein neymiş? Yapıcı onarıcıymış. Tavuk, süt, yumurta, balık.
Utku, onu düzeltir misin lütfen? Tamam.
Mert ağırlıklı olarak hangi seçenekteki besinleri tüketmelidir?
Ya ben uyuyorum. Niye uyuyorsun ya?
Evet, bunu doğru yapmışsın. Peynir, süt, yumurta, et bak. Spor yaptığı için en çok protein almalıdır.
Utku dinler misin ama? Bak yanlışı düzeltmen lazım.
Peynir, süt, yumurta, et yemelidir. Bak protein bu güçlenmesi için. Aşağıdaki besinlerden hangisi yağ içermez? Havuç. Aferin bebeğime. Fındık yağı var. Peynir yağlı, tavuk yağlı ama havuç yağı yok. Yukarıdaki noktalı yerlere hangi kelimeler gelmelidir? Neler bizi hastalıklardan korur? Vitaminler doğru. Vücudumuz için gerekli enerji yağlar ve karbonhidratlar doğru. Yapıcı onarıcı proteinler. Aferin oğluma maşallah. Doğru. Tatlı yarabbim büyüyor oğlum. Hangi öğrencinin verdiği bilgi doğrudur? Utku'nun işaretlerine bakıyorum. Karbonhidratlar fazla tüketildiğinde şişmanlamamıza neden olur. Evet doğru bu. Şekerli besinler büyümemizi gelişmemizi sağlar mı? Hayır, proteinler büyüyüp gelişmemizi sağlar. Vitaminler yalnız hayvansal besinlerde mi vardır? Hayır, bitkilerde de var vitamin. Ayçiçek yağı, değil mi? Ayçiçeği, çiçek, bitki.
Tabii canım.
Fındık bitki, yağ var. Ama hayvanlarda da katı yağlar var değil mi? Hayvansal kuyruk yağı, iç yağ.
Evet. Aynen.
Su vücudumuzda enerji verici olarak görev yapar. Hayır, su mineraldir. Enerjiden önce ne veriyordu su?
Ne yapıyordu su Utku?
Hayat veriyordur.
Aynen, su hayat veriyor.
<laughs>
<laughs> Su hayattır, hayat tatlı, günler güzel.
Yavrum yapma lütfen. Üstüme geliyorsun.
Yukarıdaki ifadelerde doğruya D, yanlışa Y yazdığımızda nereye varırız?
Bunu bana yapma. Lütfen. Seni çok seviyorum.
Büyüyüp gelişmemizi sağlayan besinleri yapıcı onarıcı besinler olarak adlandırırız.
Herkes videoyu izliyor nasıl çekmişsin?
Doğru.
Bu kadar çekti.
Patates ve ekmek protein yönünden zengindir.
Ya.
Hayır, patates ve ekmek karbonhidrat yönünden zengindir. Yanlış. O zaman yanlış bizi nereye götürür? 2'ye. Aferin, doğru yapmışsın. Çak.
Ben bebeğim biliyor. Ben zaten hiçbir şey bilmiyorum.
Aşağıdaki besinlerden hangisi karbonhidratlara örnek olarak gösterilir?
Ben değildim.
Süt, yumurta, tavuk proteindir, yapıcı onarıcı ama patates karbonhidrat, enerji verici. Yapıcı onarıcı süt, tavuk, protein, yumurta ama patates nedir? İçinde nişasta var, vitamin de var. Karbonhidratı örnektir en çok. Sonra vitamini, C vitamini de var içinde. Aşağıda verilen bilgilerden hangisi yanlıştır? Süt ve yumurta protein içerir. Doğru değil mi? Süt, yumurta, protein, yapıcı onarıcı.
Süt, yumurta, yoğurt.
B. Proteinler büyüyüp gelişmemizi sağlar. Evet. Büyüyüp gelişip yapıcı onarıcı ya.
Ama yoğurt yemiyor.
Yanlış.
Onun için kısa kalmış.
Vücudumuzun gelişmesi için bol miktarda yumurta yedi kardeş. Hani yumurta yoğurt kardeş dedi.
Doğru.
Vücudumuzun gelişmesi için bol miktarda şeker tüketmeliyiz. Hayır. Şeker enerji vericidir. Gelişmek için bol protein, tavuk, yumurta, süt, et, but yemeliyiz çocuk.
Utku yapma lütfen.
Tereyağı ve patates enerji verir. Doğru.
Gerçekten güneşine.
Bir getir bakayım.
Anne tereyağı ve patates karbonhidrattır, yağdır, enerji verir. Ama et, süt, but, et, tavuk, yumurta nedir? Bunlar protein yapıcı onarıcı güç verir.
Ay.
Ben de tavuk yapayım. Yarın.
Ben bugün tavuk yemedim ama fasulye yedim.
Yapacağım.
Yukarıda verilen besin çeşitlerinden hangisi daha fazla su içerir? Anne sana soru. Patatesde mi su çok, tavukta mı, cevizde mi, karpuzda mı?
Ne çok?
Su.
Su?
Evet.
Patatesde.
Karpuz?
Karpuzda daha çok.
O zaman karpuz, evet. Doğru yapmışım. Gülay ve Çetin'in verdikleri bilgiler için aşağıdakilerin hangisi doğrudur? Gülay, vücudumuzun yaklaşık %70'i sudur demiş. Doğru mu?
Doğru.
Doğru. Çetin, yeteri kadar su tüketmezsek sağlığımız bozulur demiş. Doğru mu?
Doğru.
Doğru. Her ikisinin de söyledikleri doğrudur. Cemre'nin konuşmasında yukarıda aşağıdakilerden hangisi yazılabilir?
Bana bana. Çok seviyorum.
Hastalıklardan korunmak için hangi yiyecek tüketilmeli? Sebze, meyve. Hastalıktan en iyi koruyan sebze, meyve, vitaminler.
Evet. Aynen.
Güç ve kuvvet, protein, et, süt, but. Hepsinin yeri ayrı yani.
Aynen. İkisi de lazım yani.
Güçlenmek için protein.
İkisi de lazım.
Hastalıktan korunmak için meyve, sebze.
İkisi de ihtiyaç.
Evet. Enerji için şeker, yağ.
Ya gülmüyorsun.
Evet.
Evet, şimdi öbür soru. Yukarıdaki ifadeden doğruya D, yanlışa Y yazarsak nereye varırız?
Yeter oğlum ama lütfen.
Vitaminler vücudumuzda düzenleyici olarak görev yapar.
Utkucuğum lütfen ama. Kızıyorum bak.
Vitaminler hastalıktan korur.
Ağzını yerim ben seni. Burnunu yerim ben seni.
Çocuklar, vitaminler hastalıktan korur, düzenleyicidir. Vücudumuza düzen veriyor.
<laughs> Şu anda benim cimcikliyor.
Vücudumuzda vitamin eksikliği çeşitli hastalıklara neden olur.
Hadi bakayım hele nasıl oldu da. Hadi.
Tamam.